Kimliksizlikten Tanrısızlığa ya da politik tanrısızlık. Günümüzde gençlerin ateist, agnostik ya da nonteist düşüncelere ilgi duyduğu ya da bu düşünceleri benimsediği yaygın bir kanı olarak kabul ediliyor. Ancak bu görüngünün derininde yatan asıl dinamik, bireylerin sadece inançsızlığa yönelmesi değil, yaşadıkları anomiyle birlikte politik bir tanrısızlık tutumu geliştirmeleridir. Sosyal bağların zayıfladığı, toplumsal değerlerin ve normların erozyona uğradığı bir ortamda gençler inanç sistemlerini terk ederken aslında sadece Tanrı'yı değil, onun temsil ettiği sosyal düzeni ve otoriteyi protesto ediyor. Politik tanrısızlık, bireyin metafizik bir reddedişten ziyade toplumsal ve politik yapılarla olan ilişkisini yeniden şekillendiren bir tutum olarak ortaya çıkıyor. Bu bağlamda politik tanrısızlık, bireyin kendini baskıcı ya da iktidar odaklı dini ve sosyal yapılardan kurtarma ve daha özgür bir kimlik arayışının manifestosu haline geliyor. Politik tanrısızlık, gençlerin ruh dünyasında modernitenin ve küreselleşmenin boşluklarında filizlenen bir başkaldırı formu olarak görülüyor. Bu tutum, geleneksel dini yapıları ve onların sosyal kodlarını bir kenara bırakıp toplumsal ve politik düzenlere karşı bir varoluş mücadelesi veriyor. Ancak bu mücadele çoğunlukla bir bilinçaltı arayışın ürünü. Kimlik ve aidiyet krizinin göbeğinde yönünü kaybetmiş bir neslin, dinin varoluşsal sınırlarını aşarak kendine bir yer bulma çabası olarak görünüyor. Gençlerin Tanrı'yı dışlaması basitçe bir inançsızlık değil, politik ve sosyal otoritelere karşı bir meydan okuma olarak tezahür ediyor. Bu tutumda Tanrı'yı reddetmek sadece Tanrı'yı değil, onun üzerinden kurulan güç mekanizmalarını, toplumsal hiyerarşileri, normatif düzenleri de dışlamayı içeriyor. Politik tanrısızlık kendi içinde bir özgürleşme girişimi olsa da, altında yatan psikolojik dinamikler bu özgürlüğün gerçekten yaşanıp yaşanmadığını sorgulatıyor. Gençler aslında politik bir anlatı inşa ederek varoluşsal boşluklarını mı dolduruyorlar? Tanrı'yı reddetmek, sosyal aidiyetin yıkılması anlamına mı geliyor? Sosyolojik açıdan bakıldığında gençlerin politik tanrısızlığa kayması onları bireysel kurtuluşun hayaliyle baş başa bırakıyor. Fakat bu hayal ne kadar sürdürülebilir? Din gençler için bir güvenlik ağından çok bir zincir olarak mı görülüyor? Politik tanrısızlık toplumsal dayanışmanın yerini bireysel başkaldırıya bırakırken bu başkaldırının altında yeni bir boyun eğiş mi yatıyor?
Bu psikososyal analizde gençlerin politik tanrısızlığı, bireysel özgürlük arayışlarının bir ürünü olarak ele alınsa da aslında onların kimlik arayışındaki derin yalnızlıklarına ışık tutuyor. Dini politik bir meseleye indirgeyen bu gençler yeni bir tanrı yarattıklarının farkında mı? Belki de bu tanrı nihilizmin soğuk yüzüyle şekillenen, her şeyin değersizleştiği bir evrende kaybolan bir yankıdır. Emrullah Zorlu.